Tamam. Gel. Sen de gel. Sen de gel bağım şöyle. Arka oğlum nereden sıkıyordu mermi geçiyor buraya? İki kişi var orada. Birbirlerini yiyorlar bak. Gel. Nerede bu? Burada mı? Yok. Oğlum nereden sıkıyorsun? Ya bu ta neredeler, uzakta, orada ne geziyor? Evet. Sen buradan gel bağım işte bak. Aha. Sokacak bak. Kim kime sokarsa ben soktum. O bana sokacak büyük ihtimal. Yo, sokamadı. Şu da sokamadı. Başka? Gel bağım, gel bağım. Yazık. Evet. Bak şimdi. Aha. Ay o ölmedi. Bak şunun götüne bir tane bıçağı soktum bakın. Şuna da şöyle. Sen gel buraya bakın. Ardından sen olmadı. Sen bıçağı sok cebine. Elim düş, sok cebine. Elim düş peşime. Mermi kalmadı, orada adam var. Ne yapacağım? Evet. Zoom bekliyor. Adam onu bıçaklayacaktı. Adamın kilini çaldım. Büyük ihtimal bana küfür ediyor. Buradan geliyor. Onu da vuruyorum. Eriyor. İçim. Beni bıçaklayacaksın he. O bir yalan. O bir rüya. Merve'yi vurdular. Çabuk çabuk çabuk.